Evet, şimdi yine editörümüz Dilan Altürk ve kameramanımız Gencer Keten sokaktaydı. iki bin lira yeter mi diye sordular. Mikrofonu uzattığı isim bir öğrenci. Çünkü açıklanan kredi ve burs miktarları malumunuz. Peki yeter mi? Gelin şimdi cevaba bakalım.
Yurttan memnun değilim. Verilen paradan da memnun değilim. Ya bin iki yüz elli lira kime yeter zaten?
Kredi çıktı, burs çıkmadı. E, ne yapacağımızı inan bilmiyoruz ama bir şekilde de okumak zorundayız.
Yetmiyor. Memnun değilim. Hiçbir şeyden memnun değilim. Gidişattan da memnun değilim.
Ailemin desteği olmasaydı yeterli olmazdı tabii ki. Ee, zaten yurt ücretinin hemen hemen yarısı kredinin.
Türkiye'deki ekonomik krizin en ağır faturalarını çeken kesimlerden biri de öğrenciler. Kredi Yurtlar Kurumu'nun belirlediği iki bin liralık burs ise yeterli olacak mı belirsiz. Kredi mi çıktı?
Evet, kredi çıktı. Burs bekliyorduk. Kredi çıktı maalesef.
Peki ne yapacaksınız? Alacak mısınız?
Alacağım.
Peki yetecek mi bu iki bin liralık?
Almak yeteceğini düşünmüyorum ama işte bakalım.
Yani Beşiktaş'ta bugün bir yemek yemeye kalktığında ama yüz altmış liradan hiçbir yere kalkamıyorsun. Yani sosyal hayat diye bir şey zaten öğrenciler için kalmadı ki İstanbul'da.
Ulaşım, barınma ve üniversite yemekhanelerine gelen zamlar üniversite öğrencilerin hayatını her geçen gün biraz daha zorlaştırıyor. Durum böyleyken bazı üniversite öğrencileri burs alarak, bazıları ise çalışarak hayatta kalmaya çalışıyor. Ancak burs alan öğrenciler aldıkları bursun yetersiz olduğunu düşünüyor.
Belki bir işe girerim öyle ancak.
Hem burs alıp hem işe girip ancak öyle mi okuyabilecek?
Evet. Onun dışında zor, imkansız hatta. Çünkü iki bin liranın varlığıyla yokluğu pek ayırt edilmiyor.
Burslar bence iki bin lira kimseye yetmez yani. Zaten eğer K Y K yurdunda kalıyorsanız bursun direkt hepsi neredeyse gidiyor yurda. O yüzden kimseye yetmiyor bence.
Ne bileyim mesela bir etkinliğe vesaire bir konsere monsere gitmeye çalışsan yani hem hani bir haftada mesela e, yani kendi şeyini ayırman lazım yani. Onun için bir ekstra bir ücret ayırman lazım.
Dışarıda bir lokantada yemek yeseniz üç yüz dört yüz liralık oluyorsunuz zaten. Ki ben İstanbul'da yaşamıyorum, Ankara'da yaşıyorum ama buraya geldim. Hani bir günde iki bin lira zaten para gidiyor. Üniversite hayatımda da aynı, çok bir şey değişmedi. Yetmiyor, hiçbir şekilde yetmiyor.
Ben akşam altı gece iki çalışıyorum. Okuldan çıkıp direkt işe geçiyorum. Haftanın üç günü sadece tatilim var. O da okulun yoğun olduğu günler. Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde aileme yardımcı olmam gerekiyor.
Evet, kıyak yapılamayanların haberleri bakın.